Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Pratik tarifler serimde çok hafif bir tatlı tarifiyle geldim. Lor tatlısı. Hemen yapımına başlayalım. Karıştırma kabımıza 400 gram lor peyniri, 1,5 su bardağı irmik, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 adet kabartma tozu ve 3 yumurtayı ekleyip karıştıralım. İçerisinde topaklanma olmamasına dikkat edelim. İsterseniz eliniz ile daha kolay yoğurabilirsiniz. Kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Hamuru iyice yoğurduktan sonra sıkma torbasına alalım. Sıkma torbasına geniş bir tane uç kullanarak hamurumuza şekil verelim. Tepsimizi yağlamamıza gerek yok. Bütün hamurlarımıza şekil verdikten sonra 180 derecede yaklaşık 35-40 dakika pişirelim. Sizler dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim daha kolay olduğu için. 180 derecede yaklaşık 35-40 dakika pişirelim. Tatlılarımız fırında pişerken şiremizi yapalım. 500 gram yani 2,5 su bardağı şeker, 500 milim yani 2,5 su bardağı suyu tenceremize alalım. Üzerine yarım limon sıkıp kaynatalım. Fırından çıkan sıcak tatlımızı kürdan yardımıyla birkaç yerden delelim. Bu şekilde şiresini içine daha iyi çekecektir.
Ocaktan aldığımız sıcak şireyi dökelim. Eğer dikkat ettiyseniz şire hala kaynıyordu. Hem hamurumuz sıcak hem şiremiz sıcak. Üzerini kapatıp en az 2 saat şiresini çekmesini için bekletelim. Bu çok hafif lor tatlımızı servis yapacağımız tabağımıza alalım. İçi de tamamen şiresini çekmiş. Size bir tanesini bölüp içerisini göstermek istedim. Bunu ilk defa deniyorum ve gerçekten çok güzel, çok hafif bir tatlı oldu. Şireli olmasına rağmen bu kadar hafif olacağını düşünmemiştim. Videomu izliyorsanız eğer kanalıma abone olup videolarımı beğenip ve yorum yapmayı unutmayalım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Afiyet olsun.